Merhaba, bugün ben yirmi üç Nisan'da herhalde ba- bana hediye falan verdi. Bugün hem Albay Raf diye bir karakter çıkarttım hem de gördüğünüz gibi mega kutuyu aldım. Sizinle birlikte açacağım. Açıyorum. üçe kadar say.
Bir, iki, üç.
altı yazdı. Yes. altı yazdı. Açıyorum. Açıyorum. Tıklayayım mı?
Tıkla.
Yok ya, bence çıkmaz. Evet, çıkmadı. Yıldız gücü çıktı ama bu da güçlü.
Hayırlı olsun.
Çok iyi. iyi. Yeni yıldız güç. Gücü. Çoğu karakteri max. bir, iki, üç, dört, beş değil mi? Evet, beş. beş karakterim max. Max. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay.